Aha, kolyoz geldi büyük.
Evet, kolyozların büyükleri gelmeye başladı.
Dinleneceksin ya. 5 dakika vereyim.
Kopardım elinden abi.
Ne takımı?
Bir gün ilk buraya geldik Ertan. Dedenin tekneyle
Benim 5 tane var.
Gördün mü?
bir kolyoz yakalıyor, aynı böyle görüyor yüzeyde ama her birisi yarım kiloluk kolyozdan 30 tane yakaladım.
Nasıl kopar abi ya? Ne balık var ya? Allah Allah, Allah Allah.
Ha, maşallah maşallah de.
Maşallah maşallah subhanallah.
Bizim yaylı kurşun gitti.
Sağ ol usta. Allah razı olsun. Herkese merhabalar. Durun balıkları da gösterelim. Yaylı kurşunumuz gitti. Yedekler arabada kaldı. Abi balıklarımız. Canlı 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 canlı. Hocam günaydın.
Bülent.
Tamam.
Balıklarımız.
Mustafa'ya hizmeti iyi verelim.
Merhaba usta.
Keklikler ondan.
Buyur abi.
Mustafa keklikleri ayarladı geçen sene de.
Keklikleri geçen sene bulduk da. Hatta Bülent abimi götürdüm. Arkadaşlar Bodrum'dayız. Bodrum'da balıktayız. Vallahi yoruldum balık çekmekten. Vallahi dinleneceksin. Ahmet abim sizin için çekiyor. Ahmet abi var mı ucunda abi? Abi Ahmet abim şu anda balığı çekiyor. Evet abiler. Şu anda canlı yayında canlı canlı balığın çekildiğini görüyorsunuz.
Evet, evet.
Teşekkürler inşallah. Evet geldi. Geldi. Evet Ahmet abi ne bu balığın cinsi?
Lopa kopa.
Lopa lopa abi.
Evet abi. Herkese gösterelim. Bilsin herkes de. At abi bakın. Bakın şimdi. Güp. Tamam.
Sen abi.
Bülent abi rastgele.
Bülent abi, Can abi.
Can abim burada. Takım kaptanı.
Takım kaptanı.
Takım kaptanı. Abim kahvelerimizi yapıyor. Ala gel bu tarafa gelirken. Usta zaten 2-3 buzluk getirdik. Komple balık getiriyoruz. Herkese taze taze balık yedireceğiz. Hava çok güzel.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Evet yarışmacı bütün herkes burada. Katılan herkese. Herkes rastgele deyin abi. Merhaba deyin. Heh. Heh deyin abi. Siz de deyin. Biz de diyelim. Valla durumlar böyle. Yoruldum inan ki. Oh. Şimdi kahve molası verdim. Yine balıkları bir daha gösteren, görmek isteyen arkadaşlar için. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, videoları unutmayın.
Bu kanal o kanal işte. Balığın kanalı burada.
Kime geleceksiniz?
Elleri.
Fatih Kaptan'a.
Hah.
Fatih Kaptan'la Ahmet Kaptan'a geliyorsunuz.
Evet abi. Konuş abi.
Aynen. Adres burası.
Evet.
Fatih Kaptan.
O kanal bu kanal. Balık burada. Başka kanallara itibar etmeyin.
İtibar etmeyin, evet.
<laughs> Evet.
Beni takip edin de.
Ahmet abi şeyini, adresini verelim abi.
Balık benim işim. Balık benim işim de.
Efendim abi.
Gel balık geliyor.
Ha balık. Evet abi. Şu anda yine canlı canlı bir balık daha alıyoruz. Evet abim. Rastgele. Evet abi geliyor şu anda. İyi de bindiriyor abi. Hayır olsun inşallah.
Nereden geliyor bu kadar ya? Abi derinden geliyor bayağı.
Maşallah maşallah. Rastgele rastgele. Evet abi. Evet abi. Herkes merakla bekliyor şu anda. Ne çıkacak diye.
Balık mı çıkacak acaba? Bak.
Abi çift çift çekiyor ya. Çift çift.
Bak bak.
Buyurun işte.
Gel.
Gelen bizden değil. Evet abi.
Kaçan balık olur ya. Küçük balık kaçtı.
Küçük kaçtı büyük kaldı. Önemli değil.
Can abi de çek, Can abi.
Can abi. Aa, Can abi asılıyor mu? Çekiyor mu?
Ne diyorsun birader?
Gel abi.
Bir daha geliyor.
Yetiştim, yetiştim.
Bak yanında bir daha geliyor.
Evet abi hemen çift. Evet. Biri aldı. Can abi aldı. Vurdu gol oldu. İkincisi geliyor. Evet abi.
Alaşehir'den Ersan abim.
Evet.
Sarıgöl'den.
Çek abi, çek abi, çek abi. Bindiriyor maşallah.
İndir bindir, indir bindir de.
İndir bindir.
Vallahi ben yoruldum da. Şöyle bir açık şey olsun dedim ya.
Değil mi? Action.
Action ya. Ya abi bu işlerin güzelliği burada. Evet abi. Abi nereye attın sen ya?
Dipsiz kuyuya.
Gelmem diyor ya.
O babama.
Bak.
Evet abi. Ahmet abim zaten her zamanki gibi yine bir bonus bir devam. Hiç affetmiyor. Hiç affetmez. Bana sabah öğretti o balık tutmayı. Evet. Durumlar böyle ya işte. Herkese. Abi Serkan'ın ne işi var kayıkta? Düşer aşağı boğulur. Bilmez o. Abi ne ettin Bülent abi? Sen de sessiz sessiz çekiyorsun.
Geliyor, ne yapayım ya, ses çıkarmıyorum diye.
Çek bakalım abi. Çek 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 çek. Geliyor geliyor geliyor.
Bak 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 gel bak gel bak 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 sağ sağ üzüm sağ.
Abi dur. Bülent abim aldı. Onu aldık.
Bak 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 üzüm sağ bak.
Evet evet abi. Salkım burada.
Bak.
Evet abi. Can abi ver pozunu. Ha, tesbih gibi diziyor. Şıkır şıkır tesbih bunlar. Şıkır şıkır.
Kaptanı tanıt, kaptanı bak.
Kaptan, kaptan.
Fatih Kaptan.
Kaptanım, kaptanım bizim için uğraşıyor. Kahvemizi yapıyor. Allah razı olsun. Oltası hep dolu gelsin.
Amin inşallah.
Hala bak yine vallahi Ahmet abi kaşıyla göz arası kaldırdın.
Ya düşmesin. Denize düşmesin olta.
Abi hamur canavarı bunlar al.
Olta değmesin yeter.
Ver elime bir ver de bir gösterivereyim. Şuna bakın, şuna bakın. Tiril tiril.
Sen ne yapıyorsun mu şimdi?
Evet. Görün balığı. Neydi abi bunun adı?
Bak sen ne yap? Sen ne yap? Kolyoz bak.
Ha, kolyoz. Bunun adı kolyoz abi.
Şurayı, şurayı bir çek bakayım.
Ethem. Çekiyorum. Bakın şimdi bakın bakın balık nasıl tutulur. Ahmet abi.
Tutmayı boş ver ya.
Ha.
Şeyleri göster.
Ha, balıkları gösterelim. Abi arkadaşlar bakın.
Bak.
İyi izleyin.
Hani lan?
E gelecekler abi, dur acele etme.
Nereden geliyor bunlar?
Nereye gitti bunu abi? Daha demin fıkır fıkırlardı.
Harbi. Abi büyük bir şey, büyük balık.